Yine neredesiniz gerizekalılar? O aşağıdaki aptallar beni geldiğinde görecek. Nerede lan bu evraklar? Kerem! Nerede bu evraklar? Aa, buradaymış. Aşağıdakiler gelmedi mi? Alo! Kime sesleniyorum lan? Şerefsiz. Neredeler lan bunlar?
Ben de seni bekliyordum. Murat Alemdar.
Bizim raconumuzda mekana gizlice girmek yoktur. Gebereceksin. Kimsin lan sen?
Tanışmak istiyormuşsun. İşte geldim. Ben Paşa Bey ailesinin lideri Selim'in abisi Yavuz.
Daha tanışmadan raconu bozuyorsun. Olmadı böyle Yavuz kardeş.
Senin racon dediğini konseydeki adam bozdu. Gel şöyle otur. Bir konuşalım seninle.
Oturalım bakalım. Sen savaşı çoktan başlattın.
Şimdi çıkar telefonu ve kasabı ara.
O da nereden çıktı?
Senin o kasap, gel senin haberin yoktur. Benim kardeşimi kaçırdı. Ama unuttuğu bir şey var. O bir çete üyesi değil. O bir polis.
Geri zekalı kasap.
Alo.
Alo kasap. O elindeki adamı derhal bırak. Polismiş lan o gerizekalı.
Lan kaçtı adam zaten. Sen nereden biliyorsun?
Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Bu dalga değil. Beni tanımak istiyordunuz. İşte gördünüz. Bundan sonra herkes ayağını denk alacak. Sen konsey liderisin. Umarım arkadaşlara gerekeni iletirsin. Hadi eyvallah.
Pişman olacaksın lan. Pişman olacaksın!